Üçel Otogaz Mühendisliği'nden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere Cangaz'ın Master Direct dediğimiz son zamanlarda atak yaptığı eli en kuvvetli kit diyebilirim. Neden bu şekilde cümle kullanıyorum derseniz bu kitimiz direkt enjeksiyonlu araçlarda uygulanan bir kit. Ve TSI grubu olsun, FSI grubu olsun, EcoBoost motor grubu olsun, Renault'un TC motorları olsun, bu kiti gönül rahatlığıyla montajını yapmaya başladık artık. Bu kitte ortalamada %45'lere varan net bir yakıt tasarrufu sağlıyorsunuz ve bu kitte karma tüketimde benzin tüketimi %2, yani çok çok düşük bir benzin tüketimine sahip bu kit. Araçlarda, FSI grubu araçlarda, TSI grubu araçlarda performans kaybı yok diyebiliriz. Sıfır. Arabanız şu anda benzinde nasılsa gazda aynı şekilde kullanıyorsunuz. Ortalamada da %45 gibi net bir yakıt tasarrufuna sahip oluyorsunuz. Cangaz bu kit için ortalama aşağı yukarı 1,5-2 yıldır bir Ar-Ge çalışması yapıyordu. Ve artık kit piyasada. Artık kitin montajlarına başladık. Ortalama aşağı yukarı da 6 aydır bu kitin dönüşümlerini yapıyoruz. Dönüşümünü yaptığımız araç grupları mevcut. Herhangi bir sıkıntı problemi olmadan kullanıyorlar. Yakıt tasarruf oranları %45. Dediğim gibi enjektör grubu olsun, regülatör grubu olsun. Özellikle bu arabanın ECU sistemi, yani yazılım sistemi biraz daha diğer araçların, direkt enjeksiyon araçların kitlerine göre biraz daha farklı. Bu kitte ayar kısmı ve yolda yaptığımız detay, yani ayar kısmının detay kısımları çok çok farklı. Çok fazla detay var. Arabanın tüm ayar kısmına, tüm parametrelerine, her şeyine hükmedebiliyoruz. O da bizim için çok ciddi bir artı. Dediğim gibi arabanın ayarsal olarak, performans olarak, yakıt ekonomisi olarak her şeyini ayarlamak bizim kendi elimizde. Program bize bunu sunuyor. Bu da bizim için çok ciddi bir artı. Bu araçta regülatörümüz ve enjektörümüz turbosuz araçlarda hep bütün, yani kit olarak, yani turbolu turbosuz fark etmiyor. Dur orayı başlayalım. Bu kitte turbolu ya da turbosuz olarak fark etmiyor. Enjektörümüz ve regülatörümüz turbo olarak geliyor. Yani süper enjektör ve süper regülatör dediğimiz ve süper şamandıra olarak bize geliyor. Bu da ciddi anlamda bir artı. Arabanın alt gaz boruları devamlı 8'lik olarak orijinal standartlarda döşeniyor. Bu da bizim için çok çok büyük bir artı. Performans kaybına vesaire hiçbir şeye bir meal vermeden montajı tamamlamamıza sebebiyet veriyor. Dediğim gibi Cangaz bu kitte ciddi anlamda bir atılım yaptı. Direkt enjeksiyonlu araçlarda fiyat performans ürünü yerli ve milli diyebilirim. Gerek fiyatı olsun, gerek yakıt tasarruf oranı olsun çok çok başarılı.
Sorunsuz direkt enjeksiyonlu araçlarda montajını yapıyoruz artık. Yine başka markalarda olduğu gibi yine düğmemizin içindeki ışık rengini de Cangaz bize bu düğmede sunuyor. İçindeki LED ışık düğmesinin, yani LED'inin ışığı farklı 64 renkte aydınlatabiliyoruz. Bu da ufak bir detay ama şık bir detay. Kullanıcılar tarafından tercih edilen bir detay. Arabanın iç aydınlatmasına göre düğmenin rengini de ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.